Gitti, gitti, gitti. Gitti yavrum gitti. Gitti benim kuzum. Canımın parçası gitti. Ciğerimi söktü de gitti.
Anne, kurban olayım sen yapma ya. Sen deşme kalbimi.
Gitti yavrum gitti. Keşke sarsaydım, bırakmasaydım. Analık edemedim ben. Tutsaydım kolundan götürseydim buralardan. Belki yapmazdı o zaman. Belki gönlü yanlışa düşmezdi o zaman. Senin yüzünden. Sen aklını çeldin kızım. Sen zehirledin kızım. Senin yüzünden, senin, senin yüzünden öldü benim yavrum. Sen yap. Sen öldürdün benim kızımı. Sen, sen öldürdün.
Ne oluyor sen? Anne, anne. Ne oluyor?
Bırak, bırakın, bırak. O benim kızımın canına sebep oldu. Ben de onun canını alacağım. Bırak.
Ee, yetti be! Sen önce kendi günahını temizle. Ne zaman söyleyeceksin kızına gerçeği? Ha?
Olmadı.
Olmadı. Olmadı. Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı. Hayır, hayır, hayır.
Damla.
Olmadı.
Tamam, tamam, tamam abicim.
Olmadı. Bırak. Bırak. Olmadı. Hayır. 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 Anne. Anne kalk. Kalk anne kalk. Kalk. Hayır anne. Anne.
Tamam, tamam, tamam abicim, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Gel. Gel. Tamam. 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 Tamam abicim.
Öldü. Öldü. Öldü benim annem. Annem öldü benim. Annem öldü. Babam öldü benim.
Gel buraya. Tamam.
Ne gerçeği? Ne saklıyorsun benden?
Yok bir şey. Deli saçması bir laf attı ortaya.
Anne, ben daha önce de duydum bunu. Ne açıklayacaksın bana? Ne, ne- neymiş bu sır?
Anne. Adamı delirtmeyin. Burada ne dönüyor? Ne? Sır ne?
Sen söyle. Söyle, neyle tehdit ediyorsun annemi?
Cemre, Cemre sus. Yeter, sus.
Ya ya konuşsanıza. Anlatsanıza.
Konuşacak bir şey yok. Uyduruyor.
Yok ya. Sor bakalım anana. Gerçek baban kimmiş?